Bütün sıkıntıların kesin çözümü. Dünyanın dört bir yanında yaşayan milyarlarca insanın her biri farklı hayatlar yaşamaktadır. Ancak hepsinin de kendilerince çeşitli beklentileri, sorunları ya da sıkıntıları vardır. Ve elbette ki her birinin sıkıntısı, beklentisi ya da isteği birbirinden tümüyle farklıdır. Fakat tüm bu farklılıklara rağmen bu insanların büyük çoğunluğunun içerisine düştüğü hayati yanılgı aynıdır. Konu her ne olursa olsun insanlar yaşadıkları sorunların çözülmesi, isteklerinin gerçekleşmesi ya da sıkıntılarının son bulması için mutlaka belirli şartların oluşması gerektiğine inanırlar. Ve bu şartlar oluştuğunda da istedikleri sonuca kesin olarak kavuşacaklarını düşünürler. Kuşkusuz ki dünya hayatı Allah'ın yarattığı adetullah gereği belirli sebeplere bağlı olarak yaşanmaktadır. Örneğin bir kariyer hedefi olan bir insanın bu yönde emek vermesi, çalışması, kendisini geliştirmesi, tecrübe kazanması ya da belirli bir alanda tahsil yapması gerekir. Bu sebeplere sarılmadan, hiçbir çaba harcamadan oturduğu yerde kariyer sahibi olmasını beklemesi elbette ki sonuç vermeyecektir. Ya da ciddi bir hastalığı olan bir insanın hiçbir tedavi görmeden, uzmanlara danışmadan sadece bekleyerek hastalığının geçmesini düşünmesi mantıklı değildir. Mutlaka Allah'ın kendisine verdiği aklı, bilgiyi ve tecrübeyi kullanarak gereken her türlü tedbiri alması gerekir. Ancak her insanın her bir sorunu için aldığı onca tedbirin, peşinden koştuğu onca detayın arasında unutmaması gereken çok önemli bir gerçek vardır. Evet, sebeplere uyulması elbette ki çok hayati derecede önemlidir. Bu Allah'ın insanlara gösterdiği bir yoldur. Ancak Allah'ın yaratması asla sebeplere bağlı değildir. Allah dilediği an, dilediği kişi için olayları ve sonucunu o anda hemen yaratır. İşte insanın onca karmaşa, telaş ve koşuşturma içerisinde asla gaflete düşmemesi gereken gerçek budur. Sonucu yaratacak olan Allah'tır. Beklentileri, istekleri gerçekleştirecek olan Allah'tır. Sıkıntıları kaldıracak, bunun yerine nimet yaratacak olan da yine yalnızca Allah'tır. Dolayısıyla sorunlar, acılar, zorluklar, beklentiler ya da istekler birbirinden ne kadar farklı olursa olsun, dünyanın dört bir yanındaki tüm insanların sıkıntılarının çözümü tektir. Çözüm Allah'a yönelmek, Allah'ı çok sevip Allah'a güvenip her şeyi Allah'tan istemektedir. Olayların içinde kaybolup bir çıkış yolu aramaktansa o olaydan dışarı çıkıp onu Allah'a bırakmaktadır.
Unutmamak gerekir ki Allah bir kimseyi severse onu dilediği herkese sevdirir. Allah bir kimseye rahmetini, nimetini açarsa Allah tüm dünyada, tüm insanlarda ona karşı rahmetiyle ve nimetiyle tecelli eder. Bir insan Allah'ın koruması altında olursa kimse ona zarar vermeye güç yetiremez. Allah bir insana neşe, huzur, bereket verirse hiçbir şey ya da hiçbir insan bunları engellemeye güç yetiremez. Allah bir insanın yolunu açarsa, kolaylık dilerse hiçbir olay ya da hiçbir insan bu yolu kapayamaz. Dünya üzerinde her nereye gidilirse gidilsin Allah'tan bağımsız, canlı cansız hiçbir varlık yoktur. Her şey ve herkes Yüce Rabbimize boyun eğmiştir. Her biri her an Allah'ın emrine uymakta ve Rabbimizin buyruğunu yerine getirmektedir. İşte dünyanın en büyük sorunlarıyla, acılarıyla ya da sıkıntılarıyla yüzleşen bir insanın dahi bu kesin ve değişmez gerçeği asla unutmaması gerekir. Bir insan bu gerçeği bildiği ve bu gerçeğe inanarak yaşadığı takdirde sorunlar, konular her ne olursa olsun çözümün tek bir noktada kesiştiğini görecektir. Allah'a teslim olup Allah'ı dost ve vekil edinmekten, Allah'a güvenmekten, Allah'tan yardım istemekten ve Allah'ın en güzelini yaratacağından emin olmak her şeyin tek ve kesin çözümüdür. Elbette ki insan fiili olarak elinden gelen her yolu deneyecek, tüm sebeplere sarılacak, gücünün yettiği en fazla çabayı harcayacaktır. Ama bunların sadece birer dua mahiyetinde olduğunu asla unutmayacak ve çözümün yalnızca Allah'a yönelmek olduğunu bilecektir. Allah Kur'an'da pek çok insanın zaman zaman gaflete düştüğü bu önemli gerçeği kullarına şöyle hatırlatmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökten yere her işi O evirip düzene koyar. Secde Suresi beş. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben gerçekten benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Onun alnından yakalayıp denetlemediği hiçbir canlı yoktur. Muhakkak benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir. Dosdoğru yolda olanı korumaktadır. Hud Suresi elli altı. Allah sana bir zarar dokunduracak olsa ondan başka bunu senden kaldıracak yoktur. Ve eğer sana bir hayır isterse onun bol fazlını geri çevirecek de yoktur. Kullarından dilediğine bundan isabet ettirir. O bağışlayandır, esirgeyendir. Yunus Suresi yüz yedi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin Allah'ın dışında veliniz yoktur. Yardım edeniniz de yoktur. Ankebut Suresi yirmi iki. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Ahzab Suresi üç. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Onlar kendilerine insanlar size karşı insanlar toplandılar, artık onlardan korkun dedikleri zaman imanları artanlar Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir. Ali İmran Suresi yüz yetmiş üç. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Artık kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa o sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bunun kopması yoktur. Allah işitendir, bilendir. Allah iman edenlerin velisi, dostu ve destekçisidir. Onları karanlıklardan nura çıkarır. Bakara Suresi iki yüz elli altı iki yüz elli yedi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim ihsanda bulunan olarak yüzünü, kendini Allah'a teslim ederse artık gerçekten o kopmayan bir kulpa yapışmıştır. Bütün işlerin sonu Allah'a varır. Lokman Suresi yirmi iki. Geri dönerlerse bilin ki gerçekten Allah sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevladır. O ne güzel yardımcıdır. Enfal Suresi kırk. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Artık dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. Sizin Mevlanız O'dur. İşte ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcı. Hac Suresi yetmiş sekiz.